Şehit Tuğgeneral İsa Baydilli, Şehit Karapilot Teğmen Ceyhun Kalyoncu, Şehit Karapilot Teğmen Tunahan Dağlı, Şehit Karapilot Teğmen Mustafa Atakan Dut, Şehit UH Teknisyen Astsubay Kıdemli Çavuş Hüseyin İpek, Şehit UH Teknisyen Astsubay Çavuş Taha Nergiz, 9 Aralık 2024 tarihinde eğitim uçuşu esnasında UH-1 eğitim helikopterinin düşmesi sonucunda şehit olmuştur.
Ya Rabbi, şehitlerimizin huzurunda ellerimizi açtık, sana dua ediyoruz. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere bir daha böyle acılar yaşatma Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şehit ol!